Arkadaşlar bakın ben ne aldım bugün. Bugün hmm.
Herkese merhabalar arkadaşlar diye girmen lazım Zeynep. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Şaşırdım ya. Ne tarafından açılıyor? İlk önce şunlara bakalım. Bakın bir tane şöyle Harry Potter biliyorsunuz. Meşhur Harry Potter.
Harry Potter aşkım.
Harry Potter.
Evet, aç bakalım Harry Potter'ın defteri.
Arka tarafından açalım da arkadaşlar görün. Açılmıyor.
Tamam o zaman. Şuradan açalım.
Yırtalım.
Hayır hayır yırtma ya.
<gasps> Çok güzel. Ya anne şunu içini açılacak bilemedim. Aa, dur şu taraftan açılıyor. Şu taraftan açılıyor anne.
Hayır hayır bant var. Sen o tarafa aç. Açılıyor mu?
Şeffaf olduğu için hiçbir şey gözükmüyor.
Devam ki.
Açılmıyor.
Tamam. Dur bekle. Bir dakika bekle. Dırırırım. Dırırırım.
Sticker.
Bir de şöyle bir büyük defter.
İçinde kalem de var anne.
Stickerlar. Dırırırı. Defter on numara. Çok güzel. Neyle uğraşıyorsun Melisa?
Bantla. Bantla kavga ediyorum. Bant var şimdi.
Zeynep onu şey yaparken ben de o arada bunları göstereceğim.
Arkadaşlar.
Dur. Getir arkadaşlara.
Arkadaşlar bakın dönünce açılıyor.
Çok güzel, inanılmaz.
Harry Potter'ın konuşan hani şapkası olur ya, işte bu.
Evet. Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler çıktı içinden. Stickerları çıktı. Sen bu seti babanla açsaydın, babam bu konuya daha hakim. Daha güzel anlatır bunları sana.
Bakın arkadaşlar şimdi size bakın bu düğmeye basıyoruz.
Ayak yürüyor. Kanlı ayaklar.
Sonra şu trenlere biniyorlar, buradan geçiyor. Sonra buraya geliyor. Bu ayak nereye gösteriyor? Şuraya gösteriyor. Şuraya gidiyor demek.
Aç bakalım içini şimdi defterini.
Dış kısmı çok Güzel. İçine bak. Ay, vay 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 vay.
Aa Zeynep, bundan okumayı da öğreniyorsun ya, günlük yaparız. Bak gün yazıyor, date yazıyor orada.
Evet.
Hangi gün olduğunu yazarsın.
Ben kare yazacağım. Buraya kareyi çizeceğim. Zamanıma ulaş.
Evet arkadaşlar, çok güzel, ben inanılmaz beğendim. Çok güzel, aşırı ışıklı bir defter. Herkese tavsiye ediyorum. Işıkları çok güzel, stickerları da çok güzel. Bunları Zeynep'le nerelerde kullanacağız? Bence defterin içlerine yazalım bunları. Değil mi Zeynep? Mesela her güne pazartesiye mektubunu seçsin. Salıya Harry Potter'ı seçsin. Çarşambaya kazanını seçsin. Büyük kazanını. Sonra bunları güzel güzel tek tek yapıştırsın. Değil mi Zeynep?
Evet.
Tamam mı? Kapatalım mı artık?
Tamam.
Kapanış yapalım mı?
Hı hı.
Arkadaşlar bugünlük bu defter açılım videosunun sonuna geldik. Diğer bölümlerde Harry Potter'ın kendi kutusunu açacağız. Onun için de ayrıca heyecanlıyız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Eğer çok like ve çok abone gelirse Harry Potter ve o bir kızı açacağız.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Kalın.
Bay bay.
Bay bay.